Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Sizce hakim, savcı veya avukatlar arasında dolandırıcılık yapanlar olabilir mi? Size ileriki günlerde gerçek yaşanmış öyle olaylar anlatacağım ki duyduklarınıza inanamayacaksınız. Diyelim ki arabayla giderken biri aniden önüne çıktı çarptın ya da bir arkadaşın senden aldığı borcu ödemediği için onu icraya vereceksin. Her an bir avukata seni savunması için ya da sana borçlu olan bir kişiye icra açması için acil vekaletname vermen gerekebilir. Ekranda gördüğünüz bu arkadaş ayrıldığı iş yerindeki alacaklarını alması için avukata vekalet vermiş. Avukat davayı açmış, kazanmış, altmış bin T L tazminatı cebine indirip kaybolmuş. Telefonları da açmamış. Bu arkadaş şimdi anlatacağım yöntemi biliyor olsaydı asla dolandırılmazdı. Her meslekte olduğu gibi bizim mesleğin içinde de bu dolandırıcılık yöntemini uygulayan avukat kimliğine bürünmüş birçok şeref yoksunu var. Şimdi sana öyle kıymetli bir bilgi vereceğim ki vekaletname vereceğin zaman bunu bilirsen kendini garantiye almış olacaksın. Diyelim ki birinden on bin T L alacağın var. Bir avukatla anlaşıp avukata vekalet vermek için notere gittin. Notere avukata vekaletname vereceğim dedin. Sana bu şekilde klasik bir dava vekaletnamesi çıkarıp imzalatırlar. Bu vekaletname ile avukat sadece senin davalarına bakar. Misalen gidip evini satamaz. Ama sen bu vekaletnameyi imzalarsan avukat senin yüz bin T L alacağını tahsil ettikten sonra ortadan kaybolabilir. Her zaman ne diyoruz? Tedbir ihmalden iyidir. Sen avukata ücretini ödüyorsun. Dava senin davan. İpleri kendi elinde tutacaksın. Şimdi bak, vekaletnamelerin içinde ahzu kabz dediğimiz bir yetki var. Ahzu kabz bedeli tahsil etmek demek. Yani bu yetkiyi verirsen avukata paranı tahsil etmesi için de yetki vermiş olursun. Bakın burası çok önemli. Ahzu kabz yetkisi evrakta yazmasa bile avukatın tahsil yetkisinin olduğu kabul edilir. Onun için vekaletin başına ahzu kabza yetkisi hariç diye özellikle yazdıracaksın. Bu çok önemli bir ayrıntı, sakın unutma. Eğer bunu yaparsan avukat davanı ya da icrayı açıp bitirir. Paran yattığı zaman son aşamaya gelince avukatın yetkisi olmadığı için avukata paran verilmez. Ancak sen bizzat gidip alırsın. Avukatına da ücretini kendin gönderirsin. Her an başına gelebilecek inanılmaz önemli bir konu. Videoyu kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın. Hesaplarınızda paylaşın ki herkes faydalansın. Abone olmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.